Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hazır mevsimi gelmişken tam tutan bir incir reçeli tarifi vereceğim. Ben bu tarifi her yaptığımda çok kısa sürede tükeniyor ve tekrar tekrar isteniyor. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. İncir reçelim için zahmetli olan tek şey, hani beklemeniz gereken şey, onu birkaç saat buzdolabında bekletmek. Ee, direkt ocağa alıp yapabilirsiniz ama şekeri tam içine sinmeyeceği için e, çok güzel durmayacaktır. O yüzden şimdi ben incirlerimi güzelce iki üç suda yıkadım ve şöyle büyük parçalarını parçalayacağım. Tencereme alacağım. Küçükleri ikiye bölüyorum. Çok küçükleri hiç bölmüyorum. Sadece büyükleri parçalıyorum. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Burada üç kilo incirim var. Burada da iki buçuk kilo toz şekerim var. Şöyle üzerine boşaltıyorum. Çok şekerli istemiyorsanız üçe iki ölçüsü yapabilirsiniz. Şöyle her tarafına gelecek şekilde. Şimdi ben tenceremi alacağım. Sabahtan yaptığım için akşam ocağa bırakabilirim artık. Buzdolabında bekleteceğim. Siz akşamdan yapıp sabah yapmaya başlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Şimdi ben bunları dolabıma alıyorum. Kaynamaya başladıkça renkleri sarıya dönüyor. Sarıdan da pembeye dönmeye başladığı an üzerine şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarin, bir tatlı kaşığı da şöyle tepeleme limon tozumu ekliyorum. Bunları da bir güzel karıştırıyorum. Tereyağını eklememin sebebi de köpüklerinin daha rahat çıkması için. Şimdi bu aşamadan sonra köpükler bol bol çıkmaya başlayacak ve ben de kaşık yardımıyla köpükleri üzerinden alacağım. Reçelimin son hali bu şekilde. Eğer evlerinizde taze limon varsa limon tozu yerine taze limon koyun. Limon koyduktan sonra bir saat kadar daha kaynasın ve kavanozlarınızın içine ılıdıktan sonra alın. Ertesi gün tüketmeye başlayacaksınız. Kıvamı bu şekilde, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Buzdolabından çıkardığım için birazcık daha katı görünüyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.